Kariyer yolundan futbolcuyu bulmaya çalışıyoruz.
Başlayalım. Bu olmazsa olmaz. <laughs>
Ne kadar komik.
Hadi gelsin bakalım. Jude Bellingham.
Bellingham.
Abi şimdi ısırdı.
<laughs>
Olmadı.
Biraz sen emin olamadın herhalde. Bekledin değil mi orada?
Evet. Ben biliyordum yani ama maalesef.
Evet. Bursa Nilüfer'e, Bursa'dan Bursa Nilüfer'e gitti. Benim aklımda biri var da hani bir, kişi, bir şey daha bekleyebilirim. Herhalde Bursa Nilüfer'den de Bursa'ya geri dönecek ikinci de ama.
Patlayabilirim diye korkuyorum ya. Enes mi bu?
Bence de. Aa değilmiş. Neyse iyi ki beklemiş.
Keşke sen söyleseydin ya.
<laughs> Ha.
Bursa'dan İstanbul'da.
Zeki Çelik. Yani tahminim var ama. Ha. Lakaka. Aa değilmiş. Romelu Lukaku demiş.
Ben şimdi ben şimdi boş kaleye kafayla atarım ya.
Hadi sen bekle sonuna kadar.
Chelsea, Athletico Madrid. Geçelim.
Ben biliyorum cevabı ya.
<laughs> Ben bilmiyorum. Ben de öğreneyim şimdi cevabı. Geçelim.
Kuduruyorum şu an.
<laughs> Geçelim geçelim. Devam edelim. En sonuna kadar.
Abi bitti zaten. <laughs> Bak bitti, başka yok ki.
Kim lan bu?
Bu abi biri mi?
Oğlum ben niye bilmiyorum lan bunu? Ha. Courtois. <laughs> Kanka direkt forvet falan düşündüm.
Sen başka mevkilere kaydı kafa.
Ne diyor oğlum?
Aklıma kaleci gelmedi.
doksan. <laughs> Eskilik seviye.
Bitsin. Elini.
Ronaldo Nazario.
Ronaldo.
Bu neymiş ya? Alex de Souza.
Ha. Ben de Alex derdim Cruzeiro görünce de.
Cruzeir'den sonra Parma gelseydi işte onu bekleyecektim, sonra bekleyemedim.
Cruzero'dan sonra bu arada hala fikrim olmaması normal mi?
Normal. Ha, işte şimdi işin rengi değişti.
Ee, şimdi işin rengi değişti hocam. Kusuruma bakmayın.
Bende var bir cevap.
Ha, yanlış olmasın şimdi patlamayalım. Devam edelim de.
Ya söyle ya.
Abi, Deivid mi bu?
Bundan sonra çok bir şey çıkmaz. Evet.
Heh. <laughs> Yani zor oldu ama ıkına ıkına yapmayı başardım. Ben en azından iki puan aldım ama seni tebrik ediyorum. Çok güzel yarıştın.
Bence de güzel bir keyifli bir yarış oldu. O Deivid de biraz ters köşe yaptırdı. Alex'i yönlendirme var.
Evet. Cruzero'yu görünce bir yönlendirme yaptık ama yapacak bir şey yok.